Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Amnesia Let's Play bölüm ikiye hoş geldiniz. Ee, bu bölüm daha korkunç geçecek öbür bölümden. Bundan eminim. Ee, inşallah ee, sağlıklı bir şekilde <laughs> bitirebilirim bu bölümü de. Aha. Böyle egzantrik olaylardan sonra. Evet, en son burada kalmıştık. Gaz lambasını açık, yağ tükeni. Evet, açalım bakalım. Şöyle etrafımıza bakalım. Bu e, sallanmayı falan iyi yapmışlar ya. Gerçekten lamba güzel. Hemen şuradan ben laboratuvara girmek istiyorum. Ya da bir dakika. Yağsı Yağsı bitmek üzere ya. Hiç meşale falan da yok ki anasını satayım, mum falan. Run, run. Buradan geldik değil mi? Evet. Run, run. Burada bir şey mi vardı lan sanki? Ha, örümcek ağıymış. Dur şuradan bir elime taş alayım ben. Vallahi kafasına böyle korum. Eline tutabilirsem tabii. Vallahi var böyle kafasına kafasına atarım onu. Lan taşımı alamadım. Yaşlı teyze. Ulan her ruh da bizi buluyor anasını satayım. Siktir. Lan. Sokacağım böyle işe. Her ruh bizi buluyor. Ne oluyor lan? Lan. Oğlum ne oluyor lan? Hafif bir, hafif bir baş ağrısı mı? Göremedi. Bir tür organik doku rafineye giden yolu kapatıyor. Eritmek, eritmek mümkün mü?
Hı hı. Ne oluyor lan? Şuraları biraz karıştırıyor. Aha. Aha. Adam öyle bir nefes alıyor ki. Ananı senin var ya şerefsiz. Lan düzgün nefes al lan. Çöm anasını satayım. Haydi bismillah. Burası nere lan? Oğlum çıkardığın sese koyayım ya. Ha siktir.
Mm, times, uh, there should be more cuprite.
Kimya kabı. Bu suni bir yaşam enstitüsü etmeyeceğin üçüncü girişimin. Önceki girişimin ihtiyacı olan potansiyeli ihtiva etmiyordu ama oldukça yakın olduğunu hissettim. Çok uzun ya. Deney başarısı olmuş işte, anladık.
Let me see, let me see. And one part aqua force.
Oğlum yağ bul lan. İçinde bir şey var lan. Huhu. Ne anasını satayım. Aha. What the fuck? Aha. Ananı avradını. En son deneyimlerden baca eksikliğinden dolayı yeterince havalandırılmaması sonucu çıkan dumanı depodaki diğer daha kara kararsız hale getirdi. Malzemelere zarar verdi. Bazıları etkilenmemiş gibi gözüküyor ama çoğu dumandan lekelenmiş ve ku-, kurtarmak oldukça zor olacak. Elimden geleni yaparak geri kalanları şarap mahzenine taşıyacağım.
Oğlum adam boku yedi lan. Ee, salak salak ses aç. Şunu yakalım da. Ha chest. Aha. Ulan açılsanız ne olurdu lan? Aha bu açılıyor. Lan açıl. Neyse iyi, buralar aydınlık baya. Şuralar. Oğlum bak salak salak titretiyorsun ekranı. Vallahi var ya kırarım bir tarafına. Vallahi abi bir şey demedim. Abi bir şey demedim, tamam. Vallahi bak. Oo oy. Neyse lan burası temiz, tamam. Lan çıksana lan. Ha. Çık anasını satayım, çık. Kurbana bir taş ile vurmuş. Şerefsiz. Taşla vurulur mu lan? Laboratuvar. Eş. Ananı amına sikeyim. Ananı amına koyayım. Piç. Yavşak. Göt göt sesler çıkarma lan. Kilitli bir anahtar olmadan giremem. Haydi. O anahtar nerede peki? Koş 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 koş. Burası niye kapalı lan? Hareket etmiyor. Ya ben de öyle taşla, ay, ben de öyle tahtayla şey yapasam beni de hareket ettiremez. Aha. Ah ulan ah.
Eşyadan arşivler. Orası ne lan? Hareket ediyor lan, yalan söyleme bak. Aha. Şuraya insan bir tane meşale koyar ya. Aha. Yanmıyor lan. Vay anasını satayım. Bu ne biçim yazılar lan? Ananı avradını. Ne diyor lan? Aha.
sixteenth of May, eighteen thirty-nine.
on altı Mayıs. Ot- Oha lan, bin sekiz yüz otuz dokuzdan.
The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig.
Oğlum sen kaç yılında başladın lan günlük tutmaya?
Later that evening, tomorrow.
Tamam kapat kapat, artistlik yapma. Ben. Siktir lan, neye çarptı öyle tak diye ses geldi. Şuralara iyi. Aa dur, şurada çekmece mekmece vardır. Uhu, yak. Ulan böcek, korktum lan. Oğlum bak bu böcekler var. Hırlıyor lan bu böcek. Eşhedü en la ilahe illallah. Allah. Oho. Aha bir kağıtta. Bu belgeyle tüm teveccüh ve hizmetini benim olan Alexandra'ya adıyorum. Hmm, bu mukavele özgürlüğüm bana dönene kadar üç yıl boyunca hükmedecektir. Buna ek olarak sözleşme lan bu. Ya da yakayım hadi. Zaman kötü, kolla götü. Ne kadar çok ışık, o kadar çok emek.
Ananı. Allahu Ekber. Oğlum böyle kapıları aralık bırakıyorlar. Vallahi var ya. Ulan bari bir şey ver lan. Al kıyafet. Al götünü sokar. Yazarken elim titriyor.
seventeenth of May, eighteen thirty-nine.
Başıma gelen musibet, eğer fazla oyalanırsam zihnimin beni yanıltacağından korktuğum için hemen belgelemem gerektiğini hissediyorum.
My hands tremble as I write. I feel a need to document.
Bugün bazı adamlar olarak <clears throat> adamlar olarak ortaya çıkardığımız karanlık antik geçidin içine girme cüretini gösterdim.
Today, I took some men and ventured into the dark, ancient passage we uncovered.
Meşalelerimiz yoğun ağır havada yavaşça yanarken etrafına doğru yola koyulduk.
Our torches burned faintly in the murky air as we slowly made our way underground.
Adamlar katılacağını
The men were superstitious and fearful. They argued loudly, and I felt their strange language getting to me. The crudely carved passage confused me. It, I was trapped.
Kapana... Aha. Oyunun bu hareketlerini bayağı iyi yapmışlar ya. Ulan şuradan da bir gün bir şey çıksın be. Şerefsizler. Ah döküldü. Clean. Burası niye boş lan? Ha? Onun amına. Lan sandalye, ay, koltuk. Yürü git lan. Şuna bakalım, o kadar karanlık ki. Notlarıma bakalım. Şarap masası anahtarını bul. Kimyasal malzeme laboratuvarına şarap masasına taşınmışlar. Laboratuvardaki not, e, laboratuvardaki not dört farklı kimyasal bileşiminden çok güçlü bir asit elde edildiğinden bahsediyor. Bu tür organik doku etmek mümkün mü? Hmm. Ne kadar yağım var? Vallahi çok az yağım ve kibritim var. Eşyadan la. Allah. Allah. Aha içinde yağ. Yağ sandım da değilmiş. Açılmıyor.
Yer aldı. Hasekome. Ananı avradını. Koş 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 koş. Ne taraftan geldim lan? Ha, şuradan gelmiştim. Oğlum salak salak sesler çıkarmayın lan. Kafam zonkluyor ve ellerim titriyor. Senin eline koyayım, eline. Daniel, senin var ya eline koyayım Daniel. Daniel beni de paranoyak ettin. Daniel paranoyak oldum Daniel. Ha ya. Vallahi mum. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne oğlum, her yerden not çıkıyor lan. Burası yeterince aydınlık. Oh oh. Ne oluyor lan?
Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries.
Burası kaleymiş.
When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart.
We're just buying time anyway. Let's do what we can.
There isn't much to be done about the wards. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs.
Alt kattakiler üzerine nasıl çöksün lan?
Here, here, and there.
Biz yukarıdayız.
Let's get the servants working on it.
Orada bir yer var ama. Eşyadan lan lan lan.
Ya. Bu cam mı? Ah, gene bayıldık. Ah. Daniel.
seventeenth of May, eighteen thirty-nine. After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus.
Lan karanlık lan, bir şey gözükmüyor lan.
That's when I saw a faint blue shimmer. My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light.
O ne lan?
It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light. I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry.
Oğlum çok karanlık bak. Zaten korkuyorum.
The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic.
Ulan bir daha yazı okumayacağım lan. Kapan lan. Ay. Beyhude elle kırılacak bir şeydi. Nasıl değil lan, al kırdım işte.
You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over.
Isn't all this a bit excessive?
Bence de lüzumsuz.
You can never be too careful, Daniel.
Hiçbir zaman aşırı dikkatli olmalısın. Daniel ne demek lan? Nasıl bir Türkçe lan bu? Aa ya. Lan sen... Seni bir parçalayayım ben. Siktir. Kötü ya Allah için kapan. Şunu yakalım da zaman kötü. Şimdi bir dakika. Ne yapmamızı istiyordu? Çek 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 çek.
Vay anasını, ne zeki adamım be. Tamam, kapatış. O, o nektar. Kaç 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 kaç. Aç dolabı, aç dolabı, aç. Allah. Oğlum bak böyle actionlar yapma. Yağma bir şey ver lan. Aha mektup. Oğlum. Ama çok notum var ha. Hadi lan buradan bir şey çıksın bari. Lan şerefsiz. O kadar kibritimi yedin. Aha açılmış lan. Siktir. Hafif bir baş ağrısı. Gayet iyi. Ben bir şey söyleyeyim, bizi yaratık değil de bu aklımız öldürecek vallahi bak. Bir dakika, şarap masaya nereden gideceğim? Şuradan girdim. Hırlıyor lan hayvan ol hayvan. Oh kaçtım. Devenin sırtına düştüğü gibi kum onun yorgun bedenine yol verdi. Rüzgarın yüzünü ve kuru çatlamış dudaklarını hafifçe süpürdüğünü hissetti. Ne oluyor lan? Bu nasıl bir pislik lan? Ananı <laughs> Ananı avradına koyayım lan. Ne oluyor lan? Ee, bu sefer basabiliyorum. İlkinde basamadım. Anahtarımızı aldığımıza göre, yanlış yola da girdiğimize göre hemen koş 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 koş, kapat şu feneri lan, boşu boşuna girdi. Elektrik yiyor, elektrik. Ya bol buldun saç tabi. Bol götten harca. Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar. Öbür bölümde şu lanet olasıca mahzene giriş yapacağız. Kendinize iyi bakın.